Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Gıda Teknolojisi alanı, Gıdalarda Ambalaj Kontrolü dersimizin ilk ünitesiyle sizlerleyiz. Öğrenme faaliyeti 1'de gıda endüstrisinde ambalaj ve ambalajın önemi konusuna değineceğiz. Modülün genel olarak amacına bakacak olursak, Türk Gıda Kodeksi Yönetmeliği ve tebliğlerine uygun olarak ambalaj maddelerinin yapısı, işlevleri ve kontrolü ile ilgili bilgi ve becerileri kazandırmaktır. Modülün öğrenme kazanımları ise gelen ambalajın şartnameye uygunluğunu ve ambalajlanmış son ürünleri kontrol edebileceksiniz. Aseptik ambalajlamayı kontrol edebileceksiniz. İşletmenin belirlediği ambalajda dayanıklılık testi uygulayabileceksiniz. Konuya giriş yapacak olursak, gıda endüstrisinde ambalaj ve ambalajın önemi. Ambalaj, ambalajlama, ambalaj kontrolleri gıda sektöründe çok önemli süreçlerdir. Ambalaj ve ambalajlama konusu kaliteli gıda üretiminin ayrılmaz bir parçasıdır. Genel anlamda ambalajlama, gıdanın depolanması, raf ömrü, tüketiciye ulaşması anına kadar uygun koşullar altında saklanabilmesi için uygulanan bir işlemdir. Ambalaj ise tüketicinin taşıması bakımından elverişli boyda bir denk ünitesidir. Bu ünitelerin küçük boyda olanlarına paket denmektedir. Ambalajlamada kullanılan ve ambalajın meydana gelmesine hizmet eden maddelere ise ambalaj maddeleri denir. Gıda endüstrisinde ambalajın ve ambalajlamanın önemi. Tüketicinin satın alma tercihinden önce gördüğü en son şey olan ambalaj, sessiz satıcı olarak da tabir edilir. İçindeki ürünü koruyan, dayanıklılığını artıran, yükleme boşaltma, stoklama, kullanma kolaylığı sağlayan, ürünü tanıtan ve tüketiciyi satın almayı özendiren görevlere de sahiptir. Sanal ortamlarda yaygınlaşan alışverişlerin giderek bireyselleştiği dönemde ürünü sattıran en önemli öğe haline gelmiştir ambalajlar. Ambalaj satıcının yerini almış, alıcıya ürünle ilgili bilgiler ileten, müşteri ve ürün arasındaki iletişimi sağlayan bir özelliğe bürünmüştür. Kısaca ambalaj, yalnızca içine konulan ürünü koruyan bir tamamlayıcı araç değil de ürünün bir parçası haline gelmiştir. Bir ambalaj kesinlikle çöpe atılan bir para değildir. Ambalajı yetersiz olduğu için korunamayan, tüketiciye kullanım açısından sorunlar oluşturan, sağlıksız bir malın kendisi çöpe atılacak bir değerdir. Üretimi tamamlayan bir işlem olan ambalajlamada yanlış ambalaj seçimi, kusurlu ambalajlama uygulamaları, gıda işlemede yararlanılan üstün teknolojinin öneminin yitirilmesine neden olabilir ve önemli ölçüde kalite kayıplarına yol açabilir.
Gıda endüstrisinde ambalajdan beklenen işlevler. Ambalaj genel olarak iki kısımdan oluşur. İç ambalaj, dış ambalaj. İç ambalaj yani ambalajlanan ürün ile doğrudan temas halinde bulunan ambalaj. Dış ambalaj ise iç ambalajdaki bir veya daha çok birimi bir arada tutan ambalaj olmak üzere iki ana gruba ayrılabilir. İç ambalajın niteliği ürüne temas ettiğinden dolayı son derece önemlidir bizler için. Kısaca şöyle özetlersek, ambalajın koruma muhafaza etme işlevi, ambalajın taşıma yönünden işlevi, ambalajın depolama işlevleri, ambalajın pazarlamayı etkinleştirici işlevi olarak 4 kısımda işliyoruz biz bu beklenen işlevleri. Ambalajın koruma muhafaza etme işlevine bakarsak, koruma ambalajın değişmez en önemli fonksiyonu ve en sıklıkla da en kompleks olanıdır. Fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik bir takım etkilere maruz kalmakta gıdalar, kaliteleri bozulmakta, insan sağlığına zararlı hale gelmektedir. Ambalajın tüketiciye sağladığı en önemli hizmet, içindeki gıdayı dış etkenlerden koruması. Pastörize veya sterilize edilmiş konserve gıdalarda ambalaj bir zorunluluktur. Bu olmadığı takdirde konserve gıdanın muhafaza edilmesi söz konusu değildir. Koruma sağlarken ambalaj maddesinin de kendisinin de gıdaya zarar vermemesi gerekir. Arkadaşlar, ambalaj maddesinin güvenilirliği çok önemlidir ve gıda sektöründe biz buna çokça önem göstermekteyiz. Ambalajın koruma ile ilgili işlevlerine bakacak olursak, mikrobiyolojik yönden koruma, ezilme, çarpma, basınç gibi fiziksel yönden koruma, nem ve diğer atmosfer etkilerinden koruma, böcek kemirici zararlılardan koruma, genel olarak koruma fiziksel hasarın engellenmesini ifade ederken, muhafaza ise kimyasal biyolojik değişmelerin durdurulmasını ya da alıkoymayı ifade eder. Bu iki terimin birbirinden ayrıldığına dikkat çekelim. Ambalajın taşıma yönünden işlevine bakacak olursak, tüketicinin birçok gıda maddesini çıplak veya dökme olarak eline alıp taşıması mümkün değildir. Bu şekilde pratik bir yol olarak biz ambalajları kullanıyoruz günümüzde. Büyük partiler halinde taşımada sahip olduğu pratik faydalar yanında büyük ölçüde ekonomik olması da bizim için önemlidir. Ambalajın taşıma ile ilgili işlevleri ise ürünleri bir arada tutma, ulaşım aracına kolaylıkla yükleyip boşaltabilme, akma, dökülme, patlama, dağılma yönlerinden güvenli olma, hafif olma, bir veya birden fazla kullanılabilme.
Ambalajın depolama işlevlerine bakacak olursak, üst üste yığabilme, içinde saklayıcı bir işlev görür. Depoya yerleştirebilmesi kolayca, kolayca taşınabilmesi, kolayca ayırt edilebilmesi, depo koşullarına dayanıklılığı gibi nitelikler malın ucuz ve kolay depolanabilmesi yönünden önemlidir. Depo içinde kolayca yer değiştirebilme, ayırt edilebilmesinin kolay olması. Ambalajın pazarlamayı etkinleştirici işlevi. Dersin başında söylediğimiz gibi sessiz satıcı ibaresi kullanmıştık ambalaj için. Ambalaj kendi kendini pazarlayabilen bir özelliğe sahipti. Gıda kalite kontrolünü daha kolay hale getirmekteydi ve tüketiciye her zaman kaliteli gıda ulaştırmada bize yardımcıydı. Ambalajlı gıdada standartizasyon mümkündür ve bu yönden tüketiciye yarar sağlar. Ambalajın pazarlama işlevine bakacak olursak, satış sırasında göze çarpıcı, alıcının dikkatini çekici görünümde olması, depolama sırasında satış yeri rafında az yer işgal etmesi, tüketiciye içinde bulunan mal hakkında fikir veren, tüketiciye içinde bulunan mal hakkında bilgi verici yazılar içermesi, standartlara, yasal kurallara, kısıtlamalara uygun olması. Peki tüketicinin ambalajdan beklentileri. Ürün satış yerlerinde kolaylıkla tanınabilmeli. Ambalajın şekli, rengi, tipik özellikte olması, logosu, bunları biz ambalaj sayesinde kolaylıkla tanıyabiliyoruz. Ambalaj üzerine ilişkin bilgiler anlaşılır ve kolay okunabilir olmalıdır. Miktarı, dayanma süresi, raf ömrü, muhafaza önerileri ve fiyatı. Şeffaf olmalıdır, kapağı özgün olmalıdır, şekli uygun olmalıdır, üst üste yığınlar oluşturabilme, kırılmaya karşı güvenli, dayanıklı, elle kolay tutulabilir, kolay açılıp tekrar kapatılabilmelidir. Ambalaj malzemesi gerektiği kadar kullanılmalıdır. Hilesiz olma açısından bu maddeyi kullanıyoruz. Ambalaj çevreye uygun olmalıdır. Yıkanıp durulanabilmeli. Ambalaj tekrar dönüştürülebilmeli ve değerlendirilebilmelidir. Çöplerde az yer kaplayabilmeli. Ticarette ambalajdan beklentiler: boyutları standart olmalı, paketleme ve yüklemeye uygun olan az yer kaplamalıdır. Kolay ve düzgün istiflenebilir özellikte olmalıdır. Üründe kalite kaybı olmaksızın depolanabilir olmalıdır. Yüksek nemli değişken sıcaklıklarda çevre koşullarına dayanıklı bir şekilde depo süresinin uzak olması da etkilememeli ambalajın içerisindeki gıdayı diyelim. Depoda kolaylıkla ayırt edilebilir nitelikte olmalı. Koli ambalajı da reklam etkili kullanılabilmelidir. Yani kolinin dışında da ambalajın üzerine reklamı etkili şekilde kullanabilmeliyiz. Porsiyon ambalajlarının fiyatlarını etiketlere basma, işaretleme mümkün olmalıdır. Ürünün özelliklerine uygun doğru ambalaj yapılmalıdır.
Özgünlüğünü güvence altına almalı, korumalıdır. Geri alma ya da geri vermede sorun olmamalıdır. Üreticinin veya ambalajlayanın ambalajdan beklentileri konusuna geçecek olursak, ambalaj fizyolojik bakımdan tehlikesiz ve kusursuz olmalı. Yasal kurallara uygunluk çok önemli. Ambalaj malzemesinin ürüne uygunluğu çok önemli. Ambalajlanan ürüne ve ambalajlama işlemine uygun özgül özellikler içermeli. İnert olmalı, yani geçirgenlik özelliği konusunda dayanıklı olmalı nüfuz etme açısından. Mikrobiyolojik kusursuz olmalı. Havası alınabilir, gazlama işlemi yapılabilir. Dondurulabilir, pastörize veya sterilize edilebilir, kaynatılabilir. Gıda sektöründeki bu gıda işleme proseslerine dayanıklı olabilmeli. Işıktan koruyucu, ışığa dayanıklı olmalı. Kesintisiz ve çok hızlı ambalajlama yapılabilen makinelere uygun olmalıdır. Yırtılma, çatlama, ezilme, büzülmelere karşı kenarları, kenet yerleri mühürlenebilir, yapıştırılabilir, dayanıklı ambalajlar olması gerekir. Açmaya yardımcı elemanlar içermeli. Açma bantları, çentikler, halkalar içermeli. Kısmi zımbalama olabilir, soyulabilir katlamalar gibi. Fiyat verim oranı uygun olmalı, çevreye uyumlu olmalı, toksik olmamalı, kimyasal yola parçalanarak veya yeniden aynı ambalaj haline kullanılarak değerlendirilebilmesi yine çevreyi koruma açısından önemli bir detay. Şimdilik konumuz buraya kadar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere arkadaşlar.